Kamera açısı iyi sanırım. Tekrardan selamlar. Nasılsınız? Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bir bolluk ve bereket arınması, bolluk ve bereket meditasyonu yapacağız daha doğrusu. Lütfen arkanıza yaslanın. Hep beraber içinizden niyetlerinizi ve dileklerinizi serbest bırakarak başlamanızı istiyorum. Çünkü evren bunları zaten biliyor. Biz tekrar eden programları sinyal veren bir sinyal alıcısı veya bir hani kırmızı bir ışık düşünün bir uydu alıcısının üzerinde mesela. Bunun gibi yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Fakat ona aktardığınız bir program yok, bir enerji yok, bir niyet yok, ol dediğiniz bir güç yok, ona verdiğiniz bir ivme, bir kavim, bir kaldırış yok. Bundan kaynaklı olarak bu size elbette ki belli bir süre sonra duygusal olarak bulantı ve rahatsız edici gelecek ve sonra onu olmuyor diye adlandıracaksınız. Çünkü o uzun zamandır orada bekliyor ve aslında bu işler bu şekilde yürümüyor. Hadi gelin size işleri nasıl yürüdüğünü anlatayım. <laughs> Evet, öncelikle para enerjisi evrende var olan her şey gibi fiziksel bir duruma sahip ve bu fiziksel durum mutlaka enerjiyle yürüyor. Yani bizler diğer enerji çalışmalarında veya işte işlemler, ritüeller sırasında nasıl ki vekf, muska tılsım sırasında nasıl ki arınma niyetiyle oturduğumuzda bir enerjiden veya bir niyetten güç alıp arınabiliyorsak şu anda bunun için burada zaten bulunuyoruz. Aynı şekilde para da bir enerjiden güç alır ve bizlerin çekim enerjisi dahil, kendi biyoenerjileri dahil, kendi ruhunun ışığı dahil tamamen hayatımıza belli bir süre sonra düzenli uygulama ile beraber dahil olmaya başlar. Şimdi hayatımızda bazı şeylerin kıtlığını, eksikliğini çekiyorsak bu bereketin tersidir. Öncelikle kıtlığa kızıp neden yoksulum, neden kıtlık içerisindeyim diye düşünmeniz sizi daha bereketli hale getirmez. Bazen çaresizlikler o kadar ağır ve zor olabilir ki yaşanan şeyin ders vermek amaçlı olduğunu unuturuz. Sanki Allah bizi burada öldürmek istiyormuş gibi. Yani borç batağına batmış insanlar dahi bu videoları izliyor diyelim ki, tamam mı? Çok zor durumda olanlar, kıtlık içinde olanlar. Fakat o durum aslında bir ders amacıyla hayatınıza geldi gerçekten ve onun çaresi şu anda dünyada olmasa, size gelmek istiyor olmasa o size verilmezdi. Çünkü Allah'tan başka hiç kimse bunu bu kadar taşıyabilecek kadar güçlü değil zaten. Önce hakkı hakka teslim edelim, sonra kendi hakkımızı talep edelim. Zor durumlarla karşılaştığınızda bir arkadaşınızdan yardım istemek ne kadar zorsa evrenin bir yerlerden çıkartıp da bize para vermesini beklemek veya maddi durumumuzun aniden değişmesini, işlerimizin aniden açılmasını beklemek de o kadar zor. Ama isteyenin bir yüzü vermeyenin iki yüzü kara. Demek istediğim şey, o işi bizden daha iyi biliyorsa, iki yüzü de karaysa onun, demek ki o bize mutlaka eleştiri ve yargı olmadan ölmeyelim, Sürünmeyelim diye bir noktada yardım etmek istiyor. Evrenin güçleri ve sistemleri de buna göre programlanmış. Şimdi bu çalışma sırasında hem özel sistemlerle tabii ki bunu gerçekleştiriyoruz ama aynı zamanda benim için önemli olan ne? Allah ile aramızdaki ilişkiye bir ışık tutmak, bir dikkat etmek. Yani kimse tabii ki dindar ya da işte böyle zor ibadetlerini yerine getirmek ve bunun karşılığını para ile, bereket ile tırnak içerisinde almak durumunda değil. Benim kastettiğim şey insanın kendisinin ışığa yaklaşması, ışığa dönüşmesi ve bu bereketin enerji çalışması yoluyla açılarak onun hayatına dahil olması. Bir, iş yeriniz olabilir. İki, iş ortaklarınız olabilir. Üç, ciddi bir iş adamı, iş kadını olabilirsiniz. Ben kendi izleyicilerime göre konuşuyorum. İşte siyaset içerisinde olabilirsiniz. Her kimseniz, bir dükkanınız olabilir, hiçbir şeyiniz olmayabilir. Birilerinden destek alarak yaşamaya çalışıyor olabilirsiniz. Veyahut beklenmedik bir yerden para gelmesini niyetlenmiş, istiyor olabilirsiniz. Olabilir. Çünkü enerji burada, düşünün bir mıknatıs var tam orta merkezde ve her şeyi size çekiyor. Enerji merkezi burada olduğu için siz, ben dediğiniz yaratım, farkındalık dediğimiz bolluk farkındalığı, yani kişi bilinç olarak tamamen burada olduğunda kendisiyle de barış halinde, enerjileri de düzenli olmuş oluyor zaten. Ve o tamamen kendine gelişle beraber, ulan ben yetişkin bir insanım, hani benim maddi sorumluluklarım, hani benim hayallerim, gel bir şey yapacaktım. Çünkü bu da duygusal bir sorumluluk ve gerçekten bereketi tıkayan bir konu. Hayallerini gerçekleştiremeyen insanlar bereketli değildir. Doğru mu? Veya diyebilir ki hani benim yani bir insan olarak gördüğüm saygı, hak ettiğim konfor, hak ettiğim refah. Çünkü hayvanların yaşam standartlarına kadar biz insanoğlu olarak ayarlayıp bir markete gidip bu parayı verip bir şeyleri satın alabiliyoruz. Ama söz konusu biz olduğu zaman kendi yaşam standartlarımızı, ne bileyim Paris'e gidip bir kahve içme lüksümüzden tut da kitapçıya gidip bir tane normal bir şey alabilme ya da işte bir ihtiyacımızı olduğundan daha fazla karşılayabilme, daha rahat seyahat etme veya sıcak geldi mi klimayı açabilme. Her neyse sizin için konfor ve rahatlama, refah dediğimiz nokta, bu özgürlüğü kendimize veremiyoruz. Ya biz ırgat mıyız? Hayır, biz öncelikle Tanrı'nın köleleriyiz. Biz öncelikle Allah'ın kullarıyız. İnsan asla paraya kölelik etmeyecek veya insan asla başka bir insana veya duruma kölelik etmeyecek. Bu yüzden bereket ve refah içerisinde olmanız normal ve olması gereken şey. Bütün kitaplarda yazdığı gibi Allah gerçekten ya ganidir. Şöyle Gani esması da tokluk yaratan bir durum oluşturur. Öncelikle doyarız, sonrasında kasemizden taşmaya başlar. Sonra yavaş yavaş hepimiz gülen Buda'ya dönüşmeye başlarız. Kardeşim işim gücüm varken ben bu problemlerle neden uğraşmaya devam edeyim demeye başlayacaksınız insanlara. Veya göreceksiniz ki aslında asıl meseleleri sorumluluk almak. Ama özellikle de iş dünyalarını yoluna sokmak veya kazançlarını arttırmak olmalı. Çünkü bizler ülkemizin ekonomik refah seviyesine de efendime söyleyeyim hizmet ediyoruz. Ve bizler aynı zamanda Cumhuriyeti emanet de aldık. Bunu ekonomik refah seviyemizi geliştirmekle de sorumluyuz. Dünyaya da hizmet ediyoruz. Yani bu ışığı arttırmakla, bereketi arttırmakla zaten sorumluyuz. Yani her şey şu anda buraya gelmenizi bekliyordu ve bundan sonrası sizin için çok farklı olacak. Buna emin olabilirsiniz. Para, enerjisi dediğim anda aktif olan ve parayı hayatıma gani gani almamı engelleyen bütün tıkanıklık ve blokajlarımızı şu anda teker teker sevgili Baş Melek Ariel, Baş Melek Rafael ve İsrafil şifalandırıyor. İsrafil ile Rafael aynı melek. Derin güzel nefesle beraber paranın şifa olmadığını, düşündüğünüz paranın işe yaramayacağını, halbuki siz parayı zaten yönlendirmelisiniz. Para kalkıp size yarın bir gün "Aa, beni kötü kullandı" diye ahirette hesap sormayacak ki. Parayı nasıl kullandın diye size hesap soruluyor veya para geldikten sonra vicdan testine tabi tutuluyorsunuz. Bundan sonrasını ne yapacaksın bakalım, hadi enerjiyle aldın alacağın. Bunlar için gerekli olan istikrar, düzenli kazanç için her gün gani gani artarak bize gelebilmesi için gerekli olan karmik denge ve kul hakkının da şifalanmasına ve gerekli bütün enerji temizliğinin yapılmasına şimdi izin veriyoruz. Sadece izin veriyoruz. Baş melek Ariel, baş melek İsrafil, koruyucu meleklerimiz, yüksek benliğimiz çalışsınlar. Parayı somut olarak bize bu videodan sonra ve bu videoyu düzenli uyguladıkça her gün arttırarak gelecek şekilde programlıyorlar. Net. Serbest bırakıyoruz. Serbest bırakın, serbest bırakın. Sadece enerji. Sadece enerji. Serbest bırakın. İhtiyaçlarımız var, isteklerimiz var ve bizler tek başımıza çaresiziz. İşte o zaman çare başlıyor. Bu bir Aslıhan Kreyirtan özlü sözü. Çaresizlik başladığı anda işte o zaman çare başlıyor. Çünkü yapacak bir şey yoksa zaten bizi bu dünyaya kim gönderdiyse o sorumlu. Nokta. Derin güzel nefeslerle beraber zor zamanları veya kıtlığı tamamen serbest bırakın. Kontrolü serbest bırakın. Para şu anda dahil olmaya başladı. İzin verin koruyucu melekler Bu şifayı yapsınlar, bu çalışmayı gerçekleştirsinler. Sevgi ve ışıkla parayı dünyamıza dahil ediyorlar. İşlerimizin artmasına, ışığımızın büyümesine izin verelim. Kazancımızın artmasına izin verelim. Bu programlama özel bir sistem tarafından, sadece ben tarafından yapılmaktadır. Para hızlıca elimize geçiyor. Para geliyor.
Evet, ben parayı açmak için buraya oturdum. Açıldığını görene kadar da videonun başından gitmiyorum. Zaten daha öncesinden beri bir sürü bolluk ve bereket videosu çektik. Para meditasyonu çektik. 15 yıllık meslek hayatımın verdiği tabii ki benim kıymetli mesleğime duyduğum minnet, sevgi ve saygıyla bunları bu şekilde hızlı açılabilir hale ben programladım. O yüzden burada aldığınız şifanın sadece bu video özel olduğunu lütfen bilin, sevgiyle kabul edin. Benim verebileceğim armağan dünyaya bu. Yani şu anda hemen <laughs> hayatınız değişebilir. Çünkü bütün takipçilerimiz biliyor ki bir seansta bütün işlemleri tamamlayıp bitiriyoruz. 15 yılın bana armağanı bu. Çok şükür. 15 yıldan fazla oldu gerçi. 2 sene önce söylüyordum onu da. Sevgiyle serbest bırakın. Bırakın programlama devam etsin. Hayatınıza doğrudan dahil oluyor şu anda para. Biraz da elimizle şifa verelim. Yoklar var olsun, bu dönüşüm tamamlansın, izin verelim. Çünkü başta da söylediğim gibi yok da bir olay, var da bir olay. Ne komik oldu değil mi? Şarkıdaki gibi. Fakat içerisindeki anlamları ve manaları ona biz yazıyoruz. Bu sebeple varı seçersek en azından hem sorumluluklarımızı almış oluruz hayatla ilgili, hem de başkalarına paranın doğru kullanımıyla alakalı yol gösterici olmuş oluruz.
Aldığımız ve kabul ettiğiniz para hayatınıza şifa ve sevgi getirsin diliyorum. Bu meditasyonun düzenli olarak 21 gün boyunca her gün uygulanmasını veya daha doğrusu sonuç alana kadar her gün uygulanmasını tavsiye ediyorum. Zaten uygulayın sonuç alana kadar her gün düzenli olarak. Evet. Ben Aslıhan Claire Tan, spiritüel danışman, medyum, bireysel şifa seansı almak istediğinizde bireysel tarot yorumu, bireysel ritüel, bireysel muska, tılsım ve vekf çalışmaları 0505 078 93 41 numaralı WhatsApp hattından bana doğrudan ulaşıp randevunuzu alabilirsiniz. Sevgiyle ve ışıkla kalın. Paranız hayırlı ve bereketli olsun. Sevgiler, namaste.